Dead Emrecan 45 ailesi, her zamanki gibi Mount Blade Warband'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ise ne mi yapıyoruz? Kurt adamları öldürüyoruz. Hep birlikte başlayalım. Şu ilk baş şu akı öldüreyim ben bir. Nereye kaçıyorsun sen? Gel buraya. Kaçamayacaksın hain. Gel buraya. Lan gel buraya. Aha lan bak gel buraya diyorum. Aferin. Oo kurt adamlar. Bu konumda kalın bakayım. Bekleyin abi. Rahat olun. Gevşeyin siz. Onların hiçbiri buraya gelemez zaten. Siz onları bana bırakın, ben hepsini temizleyeceğim şimdi. Hadi oğlum bakayım. Hadi bakayım. Bakayım. Hoppala. Hoppa. Şimdi Buggy Bank, Inna Bank. Anam. Parvank. Aa olmadı. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Hadi hadi. Hadi hadi. Yürü yürü yürü. Kaç kaç, kaçıyoruz kaçıyoruz, yürü. Tamam bu indi. Sık sık. İndirin onu yere, indir onu yere. İndir, indir o şerefsizi, indirin yere. İndir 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 indir, o kurt adamları indirin. Çabuk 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 çabuk. Çabuk indir onu, indir onu yere. Aferin aferin, indir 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 indir. İndir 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 indir. İndirin çabuk, indirin. Aferin. İndir onu da, indir onu da, indir onu da. Şunu da indir. Oha indirdi lan. Sen de yat bakayım aşağı. Kaçtı ya. Kaçtı. Ucum. Aa, yan taraftan geliyorlarmış. Bu taraftan kaçmış o ben. Ya yanlış yöne gitmişim zaten ya. Ben onları diğer taraf bu taraf. Onlar zaten imkansız zaten. Kazanma şansları imkansız da. Ya bak şimdi. Bak onların işi bitti, bitti, bitti. Bu onlar zaten bu orduma karşı arkadaşlar hayatta kazanamaz. Bakalım. Zaten kurdum da öldü. Şu devlere bakar mısınız arkadaşlar yani? Sizce yorumları yazınız. <laughs> Hani benim bu krallığımı kim yenecek yani? Bu melez ordumu kim yenecek? Devler, cüceler, kurt adamlar. Bak mesela bu da kurt adam yani mesela. Kurt yani. Ondan sonra cüceler var, devler var, orklar var. Karışık yani. Bir tane bir şey yaptık. Gitti yani. Oo imkansız, imkansız, imkansız. Ah bitti. İşte bu kadar.
Şimdi neymiş bu? Ya abi ben bunun için mi gittim ya? Alayım ben de. Ya bırak abi ya. Boş bir kase, bu ne? Sen ne ayaksın dayı? Ne? Kurt adam mı? Bu ne? Bu ne, hangi varlık? Ha, bu da kurt adam. Sen nereye kaçıyorsun kurt adam? Bunu da öldürdükten sonra kurt adam gündemimiz bitecek gibi. Başka kurt adam kalmadı. Ha. Ha. Al işte. Beyler hiç, hiç yormayın kendinizi. Hiç yormayın ya. Boşuna yani. Yürüyün bakayım. Hadi oğlum. Gel bakalım. Oo. Şöyle. Saldırın acilen. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. İndirin şunu. İndir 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 indir. Ah aslanlarım benim. Aslanlarım benim. Aferin. Saldırın oğullarım. Huzur içinde uyu kardeşim. Şefleri öldü herhalde ya. Yapacak bir şey yok. Bu da yine aynı ya. <laughs> Allah Allah. Bakalım bir grubumdan var mı onların? Bakayım bir. Tamam. Evet. Evet. Ha. Heh, bu işte. Son şeflerden. Şunu, evet. Başka kurt adam var mı etrafta? Bakalım. Başka yoksa arkadaşlar bitireceğim yani. Başka... Ah dur bakayım. Ah yakaladım sizi. Şimdi ben bir baskın yapayım size de görün bir. Ah yoklar. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay, sizleri seviyorum. dead emrecan 45 ailesine siz de katılmayı unutmayın sakın dostlar. Sizleri kalbimle seviyorum. Bay bay.